Sevgili akrepler merhaba, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Çok yoğun bir çalışma temposunda olmuş olanlarınız vardır. Ama emeğinizin karşılığını alacaksınız. Bir özlem duyuyor olabilirsiniz. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız var. Ani bir kararla bir yolculuk gündeme gelebilir. Sevgili akrepler, kararlılığınızla, öngörünüzle ve ne istediğinizden emin olarak ortaya çıkacağınız ve başarının kapısını aralayacağınız bir süreçtesiniz. Birazcık kendinizi motive edin. Duygu iniş çıkışları olabilir. Bir enerji düşüklüğü olabilir. Bir isteksizlik yaşayabilirsiniz. Aile bireyleriyle bir kırgınlık mı yaşanıyor? Anne, baba, kardeşler vesaire. Bu yüzden biraz karamsar olsanız da kısa zamanda toparlanacağınızdan emin olabilirsiniz. Sabırla yaptığınız işin, emek vererek yaptığınız işin karşılığını alacağınız, bolluğun, bereketin sizi bulacağı bir hafta sizi bekliyor. Muhtemelen yay burcundan bir kadınla, bu yakınınızdan bir insan, yapacağınız bir konuşma kafanızdaki soru işaretlerinden kurtulmanıza, kendinizi daha iyi hissetmenize sebep olacaktır. Nazar, büyü etkisine dikkat edin. Siz hırslanıp da ben onlara gösteririm, bunlar bana bunu yaptı, ben de bunu yaptırayım sakın ha demeyin. Yapılan her şey tersine döner sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, adaletin kılıcını alacağınız, haklı davanızı kazanacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Biraz yorgunluk, biraz enerji düşüklüğü olmuş ama dediğim gibi kendinize biraz zaman ayırın, kendinizi motive edin. Uykusuzluk biraz yorabilir. Buna dikkat. Karar verme aşamasındasınız. 3 alternatifiniz var. Ne yapmam lazım? Gitsem mi, kalsam mı? İşimi mi değiştirsem? Yeni başlangıçlar mı yapsam? Gitsem, halletsem meselelerimi vesaire. Mantıklı düşünün ve yavaş yavaş ılımlı hareket ederek harekete geçin. Evet, 3 alternatif, dediğim gibi mantıklı düşünerek sabırla, ılımlı hareket ederseniz 3 işinizi de halledip kılıcınızı asıp keyfinize bakabilirsiniz. Hevesle başladığınız bir işte belki bir olumsuzluk yaşadınız, belki bir hayal kırıklığı yaşadınız. Bu da sizi üzdü. Pes etmeden tekrar düşünerek, daha mantıklı, daha planlı hareket ederek bu sorunların da üstesinden geleceğinizden emin olun.
Baba modeli bir insan babanız olabilir veya siz bir akrep baba iseniz birazcık yüklenmişsiniz, fazlaca sorumluluk almışsınız ve bu da sizi yormuş. Belki çocuklarınızın arasında kaldınız, belki eşinizle çocuklar arasında problemler var. Bunları halletmeye çalışıyorsunuz. İkinci evliliğini yaşamış olan ve her evliliğinden de birer evladı olan bir akrep bireyiyseniz bu uyumsuzluk sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Bence zamana bırakın, düzelir. Evet, hayatınızda sürpriz gelişmeler olacak. Hukuksal problemleriniz varsa çözüme kavuşabilir. Yeni bir işe giriştiyseniz, akrebin ticari kafası çok iyidir. Akrep beylerinin güzel başarılar sizi bulacak. Bu aralar size dost gözüküp arkanızdan hançerlemeye çalışan iki yüzlü insanların varlığını öğreneceksiniz. Bu size bir yük olacak. Bu size bir ağırlık verecek, üzüntü verecek ama yapmayın, aldırmayın, dönün arkanızı. Bolluk bereket geliyor. Kupanız elinizde ve herkese, her şeye karşı kuvvet kazandığınız bir haftadasınız. Evet, adalet dağıtacaksınız. Haksızlığa karşı da dimdik duracaksınız ve aşağıda olmayacaksınız. İstediklerinizin elde edileceği bir hafta, sürprizlerle gelecek bir hafta. Evet, sağlık sorunları olabilir, gribal enfeksiyonlar, baş ağrısı, öksürük vesaire. Bunları da dinlenerek yavaş yavaş üzerinden geçebilirsiniz. Sabit fikirlerden vazgeçin, şu takıntılarınızdan vazgeçin. O şunu yaptı da bu bunu yaptıları boş verin. Siz kendiniz olun, kendi kararlarınızla, kendi davranışlarınızla yol alın diyeceğim. Evet, bir müjde, bir sürpriz geliyor hafta sonuna doğru. Eşler bir tatile gidebilir, sürpriz bir konuğunuz gelebilir. Duymak istediklerinizi duyacağınız bir süreç. Yine diyorum, büyüye, nazara dikkat. Bu konuda huzursuzluk yaşamanız olası. Ayetel Kürsi okuyun. Kendi dilinizce, kendi dininizce dualarınızı edin. Allah'a sığının. Çünkü bu nazar etkisi, bu Allah korusun negatif enerji bir olumsuzluk verir, bir ağrı verir, gereksiz stres yaptırır. Onun için önlemini alın. Hadi bakalım, her şey hakkınızda hayırlı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. Hayvanlarımızı koruyalım. Onları aç ve susuz bırakmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenelim.
Güzel bir hafta geçirin. Yeni yılın yeni haftasında huzur, bereket, mutluluk sizinle olsun. Sürprizler gelsin. Allah'ın bütün gücünü sizlere versin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.